Hünkârım.
Evliliğinizle alakalı müsbet kararınızı duydum. İkiniz için de hayırlara vesile olmasını dilerim.
Sağ olun.
Bundan böyle mesuliyetlerin artıyor. Evlenince sancağa çıkacaksın. Kendini hazırla.
Sancağa çıkacağım günü heyecanla bekliyorum hünkârım.
Hünkârım. İbrahim nerede? Ne yaptınız ona? Öldürdünüz mü yoksa?
Hatice'm, gel otur şöyle sakinleş.
Sakin olamam. İbrahim'e ne olduğunu öğrenmek istiyorum.
İbrahim iyi.
Hayır. İnanmıyorum. Öldürdünüz onu. Heykeli geldi. Başı kesilmiş. Nedir bunun anlamı? Bana ne anlatmaya çalışıyorsunuz? Söz vermiştiniz. Onu siz koruyacaktınız. Ama siz canını aldınız. Bana bunu nasıl yaparsınız? Ben nasıl dayanırım bu acıya?
Halacığım.
Mustafa'm, al götür onu.
Hünkârım. Hünkârım.
Bunu neden yaptınız hünkârım?
Öyle icap etti Mustafa'm.
İbrahim Paşa'nın üzerimde emeği büyük. Benim en kıymetli lalam. Yokluğu felaket olur. Bilhassa halam için.
Hünkârım, valide sultanımız geldiler.
Gelsin.
Mustafa'm, beni aslanımla yalnız bırak.
Hatice'm dairemde ağlıyor. Kocasının kellesini aldığını söyledi. Bu doğru mu oğlum? Gerçekten yaptın mı bunu?
Validem,
Her ne olduysa anlat. Bilelim ki ona göre tedbirimizi alalım. İbrahim'e ne oldu? Ne yaptın ona?
benim ona bir şey yapmama lüzum yok validem. İbrahim kendi kendini yok edecek.
Yaşıyor mu?
Vaziyet bundan ibaret validem. Şimdi gidin Hatice'me söyleyin daha fazla üzülmesin.
İbrahim'in senin için ne kadar kıymetli olduğunu bilirim. Ondan dahi bu kadar kolay vazgeçmen beni korkutuyor Süleyman. Bu hadise bu raddeye nasıl gelir? Heykeli yok etmesini isteseydin İbrahim gereğini yapardı. Nedir bu tahammülsüzlük?
Bilakis validem, tahammül ettiğim için hala nefes alabiliyor. Bunu bir başkası yapsaydı şimdiye çoktan almıştım canını.
İbrahim'e ne olacak? Neye karar verdin?
Henüz nihai kararımı vermedim. O gün geldiğinde siz de herkesle birlikte öğrenirsiniz.
Kardeşim Beyhan'la yaşadıklarını unutma Süleyman. Aynı akıbeti Hatice'ye de reva görme. Malum Hatice'm ziyadesiyle hassas, kırılgan. İbrahim'i kaybederse buna dayanması mümkün değil.